Usta çayları tazeler misin? Eyvallah. Başka bir şey içer misin? Senin neyin var ya? Ne oldu?
Babaannemle konuştum. Ona haksızlık ettim belki ama hala Azra'yı savunması beni çileden çıkardı.
E siz de kadın üzerine gitmeyin be kızım bu kadar. Yani bir bildiği vardır sonuçta değil mi? Bak siz bu kadar inatlaştıkça tam tersini yapıyor ya, ben sana söyleyeyim.
Ya daha ne yapacak bilmiyorum. Açıkçası bizim de yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Babaanneme de üzülüyorum. Azra resmen kandırdı kadın. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz.
Sevgilim, Azra size hiçbir şey yapamaz. Yani Azra sizin hiçbir şeyinizi alamaz. Hak var, hukuk var ya. Ayrıca sizin ailenize de katılacağım yakında. Seni kimsenin üzmesine izin vermem Melis.
Efkan.
Canım benim.
İyi ki varsın. İyi ki hayatımdasın. Hep zor zamanımda yanımda oldun. Bana destek çıktın. Seni tanıdığım ilk günde ölmeyi düşünen bir aptaldım. Sen çekip kurtardın beni. Beni hayata sen döndürdün. Hep yanımda oldun.
Olmaya da devam edeceğim Melis. Olmaya da devam edeceğim. Bak şu evinizdeki kaos ortamı biraz dinsin. Babaannenle de konuşmaya geleceğim. Sen sadece bana inan, güven. Babamla da konuştum. Yani senden sadece haber bekliyoruz. Sen tamam dediğin zaman geleceğiz. Haber yollayacağız sizinkilere. Bak bu iş burada bitecek Melis.
Efkan.
Canım.
Abim. Nişanlanmamıza pek sıcak bakmıyor.
Sen dert etme orasını ya. Ben onu da halledeceğim. Cenk beni de sevecek. Yani bana da güvenecek. Sadece zaman.